Tekrardan merhabalar. Hoş geldiniz videoma. Bu derste sizlere OOP'de erişim belirteçleri nedir, ne işe yarar, onları göstereceğim, onları öğretmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle erişim belirteçleri bir özelliğin veya bir fonksiyonun class'ın içinden veya alt sınıflarından bu class'ı, diğer derste de göreceksiniz tabi inheritance'ı, miras almayı, bu sınıftan miras alan sınıflar erişebilsin mi veya herkes erişebilsin mi? Bunları belirtiyoruz burada. Bakın <clears throat> şimdi protected konusuna, bu erişim belirteçlerine tabi public, protected ve private var. Ama protected'a şu an değinmeyeceğim. Çünkü o miras alma işlemlerinde kullandığımız bir işlem olduğu için orada örneklendirmek daha mantıklı olacaktır. O yüzden şimdilik public ve private'ten bahsedeceğim sizlere. Şimdi gördüğünüz gibi private yaptım bunu. Rengi de zaten değişti. Visual Studio Code bana burada bir rengi değiştirerek bana bir gösteri sağlıyor, kılavuz sağlıyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Biz burada turuncu Renault benzin diye yapmıştık diğer derste. Ben gelip burada public olan bir özelliği, yani rengi değiştirmek istiyorsam, mesela bu sefer şey olsun, turkuaz olsun. Turkuaz olarak değiştirmek istiyorsam bu şekilde erişebiliyorum ve değiştirebiliyorum. Bakın turuncuyken bakalım turkuaz gelecek mi? Zaten listelemeyi yapıyorduk orada. Ekrana yazdırmayı daha doğrusu. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi turkuaz olarak geldi. Yani ben bu nesnenin özelliğini değiştirebildim. Ama public olduğu için değiştirebildim. Eğer ki ben gelip burada şöyle markayı değiştirmek isteseydim, şu an gördüğünüz gibi bir cannot access private property. Diyor ki private bir özelliğe erişemezsin, bağlantı kuramazsın anlamına geliyor bu. Ama şöyle bir olay var. Public gördüğünüz gibi böyle erişilebilir veya erişilemez. Ama ben burada bir tane fonksiyon oluştursaydım, public function adı değiştir deseydim, ya hatta şöyle yapmayalım, marka değiştir deseydim. Gerçi bu konu getter ve setter konusunda olacak ama ben şimdi sadece size bir görüş görmeniz amaçlı bir düzenleme yapayım. Bir parametre alsın, marka değerini alsın. Gelip burada this marka eşittir parametre olarak gelen marka dediğimde, şimdi gelip burada markayı normal bir şekilde değiştiremiyorum. Çünkü markam private değerde. Gördüğünüz gibi hata almaya devam ediyorum. Ama gelip ben burada şöyle bir şey yapsaydım. Buradaki araba bir nesnemin Marka değiştir fonksiyonunu çağırıp içerisine markamın turkuaz olmasına, turkuaz demeyelim, markamın da Mercedes olmasını isteseydim ne olurdu? Acaba erişim sağlayabilir miydim? Gördüğünüz gibi marka değerim, şöyle yapalım. Marka değerimin aslında burada bir private değer olduğunu söylüyor ama içinde de Mercedes olduğunu söylüyor. Araba sınıfından private bir nesne olduğunu, ben nesne diyorum sabahtan beri, özellik olduğunu ama içindeki değerinde Mercedes olduğunu bize söylüyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Private'i gördüğünüz gibi sınıf içerisinde kullanabiliyoruz. Public'i her taraftan değiştirip kullanabiliyoruz. Ama private'i sadece sınıf içerisinden tipini, değerini değiştirebiliyoruz bir fonksiyonlar aracılığıyla. Bu şu işe yarıyor aslında. Dışarıdan erişilemesin, dışarıdan değiştirilemesin. Sadece benim istediğim fonksiyon sayesinde değiştirebilirsin. Aynı zamanda bu fonksiyonlara da private verdiğimizde bu fonksiyona dışarıdan erişemeyeceğim. Çünkü gördüğünüz gibi bu artık bir private fonksiyon ve ben bu fonksiyona erişemiyorum. Ama gelip ben şurada desem ki public fonksiyon oluştursam bir tane daha, markayı değiştireceksin desem <clears throat> ve içerisinde yine bir marka değeri alsam, gelip burada this deyip hemen yukarıdaki private fonksiyonuma erişmeye çalışsam ve marka değiştir desem, marka değiştirimin içine de gelen parametre olarak markamı yollasam. Şu an gördüğünüz gibi, hatta şöyle marka 1 falan yapalım da en azından kafa karışıklığınız olmasın. Buradaki marka 1 ile gelen veriyi, parametreyi buradaki marka değiştire yolluyorum. Ben gelip burada markayı değiştireceksin dediğimde gördüğünüz gibi bir değişiklik olmadı. Yani Mercedes olarak değişti. Hatta şöyle yapalım, işte Audi diyelim. Gördüğünüz gibi Audi olarak değişti. Yani ben bu şu anlama geliyor. Tabi buradaki fonksiyonlarla bir nesnenin özelliğini değiştirmek falan, güncellemek veya ekrana yazdırmaklar getter ve setter özelliklerinden ibaret. Ama ben burada sadece mantığını kavramanız ve private public arasındaki farkı öğrenmeniz amaçlı bunu yaptım. Public demek bu nesnenin özelliğine veya fonksiyonuna dışarıdan erişilebilir demek. Ancak private demek sadece sınıf içerisinden erişilebilsin demek. Bir de protected var. Protected da hem sınıf içerisinden ve alt sınıflardan, yani bu sınıfı miras alan sınıflardan erişilebilsin demek. Ama o konuya inheritance konusunda, yani miras alma konusuna geçtikten sonra geçeceğim, anlatacağım. Şu anlık bunları bilmeniz yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.